Farklı şeyler oluşuyor değil mi yolun akışında? Mesela şimdi bak sağ tarafta da takip et. Bu sağ tarafa da ne geldi? İşte motor geldi. İleride sağ tarafta da bak arabalar duruyor.
Araba var.
Buradaki arkadaş bak bir tane de beyaz geldi. Hızlanıp senin önüne geçebilir.
Evet.
Evet, yolun ilerisine de bakacaksın. Alsın o yolu. Evet, sen devam. Biraz gaz verelim. Zaten ülke Hindistan'a döndü. Bir daha bak sağına da. Aynen, aynen. Değil mi?
Evet.
Evet, orta şeritten ayrılmıyoruz biz dümdüz. Biraz daha gaz alabiliriz. Ve her zaman orta şeritte de kalın bu arada.
Tamam hocam.
Evet. Tamam. Biraz gazı keselim. Ufak tatlı minik bir fren. Sonra tekrardan alalım yolu. Yine hemen frendeyiz. Biraz daha gitsin, gitsin, gitsin. Tamamdır. Oldu.
Kardeşim de şu yukarıda oturuyor hocam.
Evet. Ha, orayı biliyorum. Ha.
Dönüşümüz orası oluyor kardeşimle.
Ha, bir gün götürürüm oraya. Orası çok dik bayır ha.
Ay hocam oralar hep yokuş.
Evet, oraya o şeyin ahi evlerinin oradan çıkılıyor biliyorsun değil mi?
Çok çok yokuş.
Asbahçenin arkasından. Tabii tabii çok yokuş.
Kar yerken düşünüyorum kardeşimi.
Evet evet evet. Çok çok dik yani. Hani eğimi çok yüksek. Orta şeritten ayrılmayalım biz hiç. Tamam. Devam edelim düz. Bir Beşiktaş'a gideceğiz, geleceğiz. Tamam mı canım? Aynen. Tamam. Yine gazı keselim böyle. Ama biraz aksın. Hafiften gitsin birazcık daha. Tamam. Yine frendeyiz. Şimdi üçlü dönüş gelecek. Sen orta şerittesin değil mi farkındaysan?
Evet.
Yine ileride dönüşte yine orta şeridi bulmanı istiyorum.
Tamam.
Yani herkes ekstra bir durum yoksa tadilat vesaire ya da işte kazadır vesaire herhangi bir şey. Herkes kendi şeridini bulmak zorunda. Ama yapan olur, yapmayan da olabilir. Onları da takip edeceğim. Ama sen kendi yolunu bulmak zorundasın, şeridini. Hadi biraz gaz verelim. Yanlarda büyük araçlar da yok çok şükür. Dolayısıyla da o da bizim için önemli. Devam ediyorsun. Çok da hızlanmasın araba. Ufak minik bir frene geç. Ortayı buluyorsun. Aynen. Çok güzel hareket. Güzel. Aynen buradayız değil mi? Nefis oldu.
Evet.
Evet. İleriden de ben madem Beşiktaş'a gideceğim, ver bakalım sağ sinyalini. Şimdi levha ne diyor? Sağına da bak. Bir yan şeride geçeceksin. Motor da gördün orada.
Evet.
Evet.
Motordan sonra geçeceğiz.
Aynen motordan sonra hafiften gir. Beşiktaş'a gitmek için diyor değil mi? Sağa geç diyor. Sonra bir daha bak sağına. Bağlantıda da bir şey yok. Hadi girelim. Evet. Tamam oldu. Sinyali kapattık. Tünele gireceğiz. Hızlandırmıyorum arabayı. Ufak minik bir fren rica edeyim. Tamam.
Ortala yolu biraz gaz ver. Burası geniş bir tek şerit. Çok yoğun trafikte de çift olur mu? Olur ama sen ortala şimdi. Gerek yok yani. Yol akıcı gidiyor. Evet. Geldi senin yine yol ver levhan ama bize şerit açılıyor burada. Farlarımızı açmıştık önceki tünelde zaten. Kendi yoluna devam ediyorsun. Evet. Bazen tünel giriş ve çıkışlarında çok ışık yansımaları olur ama bugün öyle bir şey yaşamadık. Evet, gaz veriyoruz. 50 ile başlattı. Maksimum 70'e kadar çıkıyor.
Bu şekilde çıkabiliyoruz.
Aynen. Sen de yine gösterge panelinden takip ediyorsun. Biraz daha gaz verebiliriz. Yolun akış hızında da kalalım tabii ki her zaman.
Böyle iyi gibi sanki.
Şu an gayet iyiyiz. Aynen öyle. Yani sol da aynı gidiyor ortalama, sağ da aynı gidiyor. Biz zaten sağ şeritten ayrılmayacağız. Bu birinci tünel, ondan sonra bir de ikinci tünele gireceğiz. Dolmabahçe tüneline gireceğiz. Ondan sonra da hemen dönüşe geçeceğiz zaten. Hızlan bir tık daha yüklenebilirsin. Biraz daha gaz verebilirsin. Aralarda ama yine dikiz aynanı takip etmeyi de unutma. Biraz daha gaz al. Kes gazdan, bak geliyor. Frene de geç. Tekrar gaz al. Aynen. Hızlandırma arabayı. Gazı kes. Ufak minik bir fren. Sonra tekrardan al yolu. Bu şeritte durmak kaydıyla sola döneceksin. Ver bakalım sol sinyalini. Hızlandırma. Tünel çıkışları yoğun olabilir, kaza olabilir, kaza riski yüksek yerlerdir. Evet, devam edelim. Bak bu zemindeki yatay çizgiler de hızını düşürüyor. Beşiktaş'a gitmek için kendi şeridine gir. Sola doğru dön ama senin şeridin devam etsin. Biraz gazı da kes. Ufak minik fren. Tekrar gaz al. Güzel. Sinyali de kapatabilirsen çok iyi olur. Yüklen gazını şimdi. Aferin. Bu arada tabii levhaları da bir hani takip etmenizi istiyorum. Tamam mı canım? Evet. Bomonti'ye geldik zaten.
Yani öbür taraftan girseydik bizim oraya çıkacaktık.
Aynen öyle. Aynen öyle. Kasımpaşa'ya dönerdi. Sen bu şeritte baki kal. Sana diyor ki zaten bu şeritte durursan ben seni Beşiktaş'a götürürüm zaten diyor farkındaysan. Biz de tamamız. Bu şeritten hiç ayrılmayacağız. Ondan sonra da tünele bağlanacağız. Biraz gazı da kes hafiften. Evet. Tamam. Bak sağdan arkadaşım iki tane bağlantı geliyor. Sağ sinyalini ver bir kere.
Evet. Acele etme. Bir buradan bir de Feriköy bağlantısı geliyor, değil mi? Dikiz aynana bak. Sağ aynanı kaçırma. Hızlandırma arabayı. Bak sağına, beyaz var orada. Heh, evet. Birazcık hafif küçük küçük aç. Hafif, biraz daha aç sağ tarafa doğru. Bir daha bak sağına. Bir sağ bir ön. Evet. Tamam. O da sana yol verdi. Girdin, değil mi? Evet. Yine gazı kes. Evet. Tekrardan al yolu. Yani o sağ bağlantıları kaçırma. Gerekirse aynanın içine doğru eğil. Omuz üstü bakışı yap. Dikiz aynana bak. Sol aynanın camlarından takip et. Ne gerekiyorsa yapın yani. Kaçırmayın orada. Sinyali kapattın. Devam. İkinci tünele de geldik. Özellikle şu bağlantı biraz tehlikeli bir bağlantı zaten. Sıkıntılı yani. Tamam, devam ediyoruz. Takip mesafen de iyi. Sen de biraz gazı kes. Bak o da böyle biraz frene basıyor, değil mi? Evet. Tamam, devam. Aynen. Biraz gazı kes. Çok yaklaşmayalım. Evet. Ver biraz daha gaz. Yine biraz gazı kes. Tekrardan biraz alalım. Çok yaklaşma. Biraz daha, değil mi? Onun önündekiler de hani demek ki yavaş gidiyor. Biz onun önünü de göremiyoruz. Ver birazcık daha gaz. Hızlandırma arabayı. Ufak minik fren. Tekrar al yolu. Yine hızlandırmayalım. Değil mi? Hep böyle gaz verip fren gaz.
Bir fren bir gaz.
Aynen, evet, öyle hani kaymayalım orada, devam. Bir tık kaydın orada.
Evet.
Kayma, devam. Değil mi? Bir tık oynadı şöyle bir. Uzun bakma yani, dikiz aynasına takıp bakacaksan da böyle hani çok kısa, bir saniye bile fazla yani, arkadaki de böyle bir hani geçer gibi de yaptı bir şeyler.
Geçiş.
Tamam, yine ufak minik fren. Tekrar biraz gaz alalım. Oyna böyle ayağından hep.
Tamam, tekrar biraz gaz. Kalalım şeritimizde baki. Şeritimizdeyiz aynen. Tekrar devam. Tünel sonrası çıkışa yine bak dikkat diyor değil mi canım?
Yavaş.
Özellikle uyarılar da geliyor. Zeminde yavaş diyor. Kaza riski yüksek bölge diyor. Bu çok geldi keskin viraj. Hızlı girme. Tünelin sonrasında seni ne bekliyor hiçbir şey görmüyoruz. Gittikçe göreceğiz. Aynen frene bastın. Şimdi küçük tatlı bir gaz verelim. Aynen yavaş yavaş sağ tarafa doğru. Yine arabanın hızlanmasına izin verme. Şimdi tekrar biraz gaz. Sağdan ayrılmayalım hiç. Küçük.
Biz düz mü gidiyoruz?
Tabii tabii sağdan biz Beşiktaş'a doğru. Devam. Aynen güzel oldu. Haydi bakalım.